Tutunacak dal bulamadın. Yerden kalkacak el bulamadın. Kaderden yana şans bulamadın. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Garip kaldın gurbet elde. Canın çok yandı, dermanın yoktu. Şifayı bulamadın hiçbir yerde. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Çocukluğun, gençliğin yok ortada. Gözyaşların kanlı silen yok ortada. Sessiz çığlıklar yine sessiz kaldı. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Güneş doğmadı, bahar olmadı. Karanlık gecelerde ağlarsın yalnızlığına. Sevda, aşk girmedi yüreğine. Hasta mı düştün gurbet elde güven? MS sarmış tüm vücudunu. Çalmış hayatını, bahtını. İflah olmaz dünya senin olsa da. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Güvenecek dalı kalmamış. Çekecek çilesi varmış. Yaraları cihanı sarmış. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Hastane odaları evi olmuş. Gurbetlik yetmez gibi evlatlarına da hasret kalmış. Hasta mı düştün gurbet elde güven? Bitsin bu azap, bitsin işkence. Dayanır mı yürek bu kadar acıya, kedere? Gelme, gelme artık yeter, gelme üstüme. Hasta düştü güven gurbet ellerde.